Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün sizlerle birlikte kurdele nakışından küçük havlu yapacağız. Ne zamandır çekmek istiyordum, bir türlü zaman bulamamıştım. İnşallah nasip kısmet bugüneymiş arkadaşlar. Ben böyle havluma çizdim modelimi. Şimdi inşallah sizlerle birlikte belki 2 bölüm, belki 3 bölümde yapacağız. İnşallah, çünkü bir bölümde çok uzun olur. Beni çok yorar. Tamamını göstermem için size hepsini bitirmem lazım. O da çok yorucu olur. Onun için böyle bölüm bölüm yapmak istiyorum İnşallah. Yine arkadaşlar böyle mor ve lila kullanacağım. Yine Majestic ipek kurdeladan inşallah. Bir de şunu da göstereyim. Yapraklar için, yani bu şu dallar için bunu kullanacağım. Demet'in arkadaşlar, şöyle göstereyim bakın. Polyester el nakış ipliği diye geçiyor. Bunlarla ben Brezilya nakışı da yapıyorum. Çünkü bunlar diğer Brezilya nakışı iplerine göre daha uygun fiyatları. Şu an ne kadar bilmiyorum ama bunlar daha uygun. Onun için ben bundan kullanıyorum. Hatta bakın şurada da ip çeşitlerim, renklerim de var. Şöyle göstereyim. Ebruli var, turuncu, mavi falan, işte pembenin tonları. Bunlar da bu şekilde. İnşallah yine bunlarla da sizlerle bir şeyler yapacağız. Ama diyorum ya, bir türlü zaman olmuyor. Şimdi şu ipimden arkadaşlar birazcık şöyle iğneme takacağım. Şu çizimde nasıl yaptım onu da söyleyeyim. Bunu arkadaşlar bakın, beğendiğiniz bir çizimi kırtasiyeden çıkarttırabilirsiniz büyük olarak. Ben şöyle bir size göstereyim. Yani onlar istediğiniz boyutta çıkartıyorlar kırtasiyede arkadaşlar. Bakın ben şunu bu model değil ama kırtasiyede çıkartmıştım. Bundan bohça yapmıştım kurdele nakışında. Hatta onun videosu var kanalımda. Bu da çok güzel bir model bakın. Hatta o da izleniyor yani kanalımda. Böyle büyük mesela, isterseniz küçük, isterseniz daha büyük çıkarttırabilirsiniz. Bakın bu iki sayfa. Yani ama büyük bayağı. Daha sonra bunu arkadaşlar ya kopya kağıdıyla ya da böyle işte buraya bir üstünden gidiyorum. Daha sonra Üstüne koyup böyle mesela altını şuraya bir çiziyorum önce buradaki gibi. Daha sonra şöyle gittiğim zaman havluya da çıkıyor. Bunu öyle yaptım ben bu modelimi. Hani altından bir gittim. Orayı karalamış oldum. Daha sonra da üstünden gittim. Buraya izi çıkmış oldu. Bunu da bir de tekrardan üstünden çizdim. Aslında şu kasnağımın bir de büyüğü vardı. Onu bulamadım şimdilik. Bundan yapacağım. Hemen şöyle arkadaşlar yapalım. Bismillah deyip videomuza başlayalım. Şöyle şu kısımdan başlayacağım ilk önce. Tahta kasnağım da var, plastik de var. İpimi taktım iğnem arkadaşlar. Bu ip bakın şöyle ebruli bir ip. Yeşilin tonları olan bir ip. İğne ardı yapacağız. İlk öncelikle iğne ardı ile başlayacağız. Şöyle şu ilk baştan arkadaşlar başlıyorum. Şöyle bakın yakından göstereyim. Şöyle çekiyorum. Ortasından çıktım. Şuradan başlıyorum. Şöyle yine ortasından çıkıyorum. İğne ardı bu şekilde yapıyoruz. İğne ardını. Şöyle. Bakın şöyle bir yakından göstereyim. Bu şekilde şu an koyuk olan kısımdan başladı ip. Böyle gidiyoruz. Bu şekilde şöyle başladık arkadaşlar. Sona kadar şöyle şuraya kadar geleceğiz. Bu arada havlumun markası arkadaşlar Fiesta. Şöyle göstereyim. Çok kaliteli bir havlu bunlar. Pamuklu. Bakın burada da zaten yazıyor. Havlulardan da almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum.
Bu şekilde devam ediyoruz. Bu kasnağa taktığım yerleri bitireceğim arkadaşlar. Buradan başka bir yere şu anda geç, yani çıkartıp takmayın siz de. Yani burada olan kısımları mutlaka bitirin. Şurası şuraya kadar geliyor. Şimdi arkadaşlar bu ipimi burada bırakıyorum. Bunu şey yapmayacağım, hani o orada kalacak. Devam ediyoruz. Şimdi ipimi iğneme tekrardan ip taktım. Şuraları yapacağım. Bu ipi burada koydum çünkü burada devam edeceğimiz için zaten kullanacağım onu. Şimdi arkadaşlar şunları yapacağım. Hemen şuradan alttan iğnemi düğümledim. Şöyle geçiriyorum. Şuradan yine aynı şekilde bakın. Şöyle biraz daha yakından göstereyim sizlere. Şöyle yapıyorum. Çekiyorum. Şöyle yapıyorum. Bu sefer bakın açık renk geldi. Şöyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burası püf nokta. Şimdi bura bitti. Bunu şöyle aşağıya batıp geçiyorum. Şimdi şurayı yapacağım. Bunun için de buradan başlamanıza gerek yok. Şuradan başlayabilirsiniz bakın. Şöyle yine aynı şekilde burayı bitiş noktasına kadar gelebilirsiniz. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar bakın bu kısım da bitti. Buradan hemen şuraya geçeceğim. Burada şuradan bakın şuradan başlıyorum. Şöyle döndürüyorum. Şöyle yine aynı işlemle devam edeceğim. Tekrardan bir göstereyim arkadaşlar. Bakın burayı da bitirdim. Şimdi ipim şurada. Şurada. Buradan arkadaşlar ipimi koparmadan şuraya geçiyorum bakın. İkide bir de ipinizi koparmanıza gerek yok. Şöyle. Buradan yine devam ediyoruz.
Şöyle. Bu şekilde iğne ardı yaparak tamamlıyoruz. Şimdi şuranın içine yaprak yapacağız. Arkadaşlar. Şunu da şöyle. Evet, şimdi şöyle kurdelem bir göstereyim. Majestic arkadaşlar. İpek kurdelem. Şöyle yeşil. Bunu yapraklarda kullanıyorum. 4 milim olandan. Bakın. Şöyle. Şimdi bunu da şöyle ipe taktım. Arkasını bağlıyorum. Şimdi takılı ama size ipe nasıl taktığımı da göstereceğim inşallah. Şu kurdelayı ipe nasıl taktığımı da göstereceğim. Hemen şöyle şuradan batıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde şöyle bakın yaprak yapıyorum. Çok çekmeyeceğim içine. Hemen oradan şuraya geçiyorum. Karşısına. Şöyle bakın. Tekrar buradan buraya geçiyorum karşısına. Yine buraya şöyle batıyorum. Şu şekilde. 3 tane yeter mi acaba? Yeter gibi. Böyle arkadaşlar. 3 bir tane daha yapalım şuraya.
Evet, 4 tane güzel oldu. Şimdi bunu arkadaşlar arkada nasıl bağladığımı gösteriyorum. Bakın. Şöyle kıvırıyorum iğneyi içinden geçirip şöyle çekiyorum. Bakın buraya düğüm atıyorum. Ve şöyle sıkılıyorum. Ve bunu daha sonra şöyle keseceğim. Şu uç kısmında arkadaşlar yakıp şuraya yapıştıracağım. Şu anda çakmak yanıma almadım. O yüzden gösteremedim ama gösteririm. Bu bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük bu videoda yeter. Çünkü 13 dakika oldu. Diğer videoda da arkadaşlar ben şurasını tamamlayacağım. Çiçeklerini göstereceğim inşallah. Beklemede kalın. Galiba bu iki videoluk bir emek olacak. İnşallah. Şimdilik bu kadar yeter. Dediğim gibi bakın yapmak istiyorsanız havlu var. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben detaylarını da anlatacağım bu modelimizin. Çok güzel bir model olacak. İnşallah ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum.